Şunu unuttuk. Bu gece 27. gece. Hiçbiriniz de hatırlatmıyorsunuz ya. Arkadaş, Recep'in 27'si Miraç gecesi, Ramazan'ın 27'si en ümitli Kadir gecesi, Kadir gece olmak hasebiyle en ümitli gecesi, Şaban'ın 27. gecesi bu gece. Hem de neye rastladı? Cuma gecesine rastladı. Bu da bunu her zaman rastlamaz. Bu da bunun büyüklüğüne azamet katıldı. Onun için Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh rivayet ediyor. Bu mübarek gecede 27, yarın 28, öbür gün 29. 3 gece kılınmalı. 3 gece kılamasan da bari bu gece kıl. Ama 3 gece kılınmalı bu namaz. Kılınmalı derken şerata göre farz vacip anlamında konuşmuyorum. Kârdan büyük zarar edersiniz. Her kim 27, 28, 29. geceler Şaban ayında 4 rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, bir İzâ Zülziletil Ardu suresi, 25 Kulüvallahu okursa. Böylece ne olmuş oluyor? 4 rekatta 100 kere zaten 100 kere Kulüvallahu okumak namaz içinde, namaz dışında bütün günahları affettirir. Neler neler. O 100 Kulüvallah işi çok önemli zaten. Burada da namazın içinde olursa tabii faziletine fazilet katılıyor. İzâ Zülzile bilmeyenler 26 Kulüvallah okusun. Bir Kulüvallah'ı da İzâ Zülzile yerine okumuş olsun. Böylece tabii selamdan sonra secde edecek. Bunların sıraları var. Lalegül Dergisi'nde 65. sayfada. Lalegül Dergisi dışarı çıkarken var. 65. sayfada. Selamdan sonra secde yapacak. Secdede 7 Fatiha okuyacak. Ondan sonra birer kere Kulüvallah Felak Nas okuyacak. Sonra başını kaldıracak. 100 kere Estağfirullah okuyacak. Uzunu kısası. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 100 kere salavat okuyacak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Sonra da 100 kere la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuyacak. Bunu okursa bak bu gece ora yerinden namaz kıldığı, zikri yaptığı yerinden kalkmadan arşın melekleri ona ahirette şahitlik edecekler. Arşın melekleri şahitlik edecekler. Ne diye? Allah ona cenneti vacip kıldı diye. Sonra ana babası ve doğurduklarının hepsi mağfiret olur. Müşrik değilse. Anne babasının ve akrabasında kafir ölen varsa af olmaz. Kafir olmayanlar da bu namazdan dolayı özel dua yapmasan bile bu namazı bu gece kıldığın için onlar da af olur. Bu kadar ölmüşlerimiz var. Yine ve lâ kum min mekâmi hattâ yakdiyallâhu havâcehu fid dünya vel âhiret. Dünya ve ahiretle ilgili ne ihtiyaçları varsa Allah muratlarını ihsan etmeden o namazı kıldığı yerden kalkmaz. Kalkmadan istekleri verilir. Bak millet yazık işte, bu gece kim kılıyor bunu hiçbir şey bilen yok. Kimse de hocalar bir şey anlatmıyor. Ben bunu ne emeklerle bu namazları buldum bu yazma eserlerden. Ondan sonra Firavun'la beraber boğulan kaç kişi varsa Kaç kişi söyle? 1 milyon 600 bin. Firavun ordusu ne kadardı? 1 milyon 600 bin, hep erkek at, bir tane dişi at bile yok. Yani 1 milyon 600 bin erkek ata bindirmiş orduyu. Musa Aleyhisselam önden Beni İsrail'le gittiler ya, gece kaçtılar çıktılar. Firavun'la boğulanların adedince bir köle azat etmiş sevabı var. Yani 1 milyon 600 bin köle azat etmek sevabı var. Bu öyle bir rakam ki, rakamını bırak, bir köle azadının sevabı ne demek? Cehennemden azat olmak. Allah-u Teala kıldığı her rekata mukabil ona bir sene ibadet, yani 4 rekattan 4 sene sıralı ibadet eder. Ve benim ümmetimin salih amellerinden kazandıkları bütün sevaplara Allah onu ortak eder ve hissedar eder. Şimdi o kadar ulema evliya var ki biz onların çoğunun ibadetini yapamıyoruz. Ama nasip veriyor bize de. Bu namazı 27, 28, 29'da kılarsan. Zor bir namaz değil. Namazdan sonra okunacaklar da hepinizin bildiği şeyler. Ama sayıyı, işte sayıları söyledik. Ondan sonra Allah-u Teala keteballahu lehu bi kulli ayetin fil Kur'an sevâbe şehid. Kur'an'daki her ayete mukabil 6666 ayete mukabil her bir ayete mukabil bir şehit sevabı yazar. Bu da demektir 6600 küsur şehit sevabı yazar. Allah zengin. Kur'an'ın fazileti çok. İhlas 100 kere Kulü Allah okumak ne demek? Kur'an'ı kaç kere hatmetmek demek? Yani Allah veriyor Şaban ayının bereketi. Ve attâhu bi kulli ayetin kara medinete fil cenne. Okuduğu her ayete mukabil. Zaten Kulü Allahu ehad kaç ayet? 4. 4'ü 100 kere çarp. En azından. Fatihaler var. Ondan sonra efendim bu her okuduğu ayete mukabil ne verecek? Medineten fil cennet. Cennette bir şehir bina eder. Allah Teala ol dedim oluyor. Şehir bina etmek onun için imar projesi falan lazım değil o. Ve keteballahu lehu kullu müminin ve müminetin minel ahyâi vel emvâti. Bu zamana kadar Adem Aleyhisselam'dan beri yaşamış, ölmüş veya şu anda dünyada canlı 2 milyara yakın Müslüman. Ölü diri, imanlı erkek ve imanlı kadın adedince. Hadi şu anda bir aşağı yukarı bir hesap yapabilirsin. Ama Adem Aleyhisselam'dan bu ana kadar ne kadar ölü mümin var, mümine var. Alacak Allah bilir. Her biri sayısınca sevâbe nebiyyi minel enbiya, peygamberlerden bir peygamberin sevabını verir. Ama peygamberin bütün sevabını verir anlaşılmaz. Ne demek? Bir peygamber hayatta olsaydı, İsa Aleyhisselam hayatta şu an. Hızır Aleyhisselam ekseri rivayetler hayatta. Bir peygamber bu gece bu 4 rekat namazı kılsaydı, bir benim kılmam var, bir Efendi Hazretleri'nin kılması var, bir velinin kılması var, alimin kılması var, fıkıh aliminin kılması var. Bir de bir peygamberin kılması var. Aynı namazı kılıyoruz ama fark olur mu? Olmaz olur mu? Şimdi bu namazı bir peygamber kılsaydı ne sevap alırdıysa, namazın sevabı ayrı, bir de peygamberin kılmasından dolayı ona ait mükafatlar nedirse, imanlı erkek ve kadın sayısınca milyarlar, şu anda bile 2 milyar, Adem Aleyhisselam'da bile milyarlarca peygamber kılmış kadar o namazı sevap alır. Ve ketebelu bi kulli müşrikin ve müşriketin sevâbe haccetin ve umretin. Dünyada ne kadar gavur var? Erkek gavurlar, kadın kafireler, onların sayısınca hac ümre sevabı verir. Oho! 2 milyara Müslüman ulaşmıyor, öbürleri 7-8 milyar. Gavur kadar hac ümre sevabı verir. Ve keteballahu lev min leyleti ile senetil kabile. Bu sene hesabı. Bu seneden başlar, bu gece 27. gece, önümüzdeki senenin Şaban ayının 27. gecesi Allah kavuştursun fazl-ı keremiyle, sıhhatle, afiyetle, iman selametiyle o geceye kadar yazar külleleydi. Her gece, yani bu İslam'ın geceleri işte gökteki ay şeyinden 355. 355 gece var. Bu geceden sonra bir daha bu geceye kadar 354. Bu gecelerin her birinde elfe hasenetin 1000 tane hasene sana otomatik yazılır. İş amel yapmasan da 1000 hasene, hani kartına yüklüyorlar ya, ayda bir şu kadar gelecek. Ya. Her gece sen diğer amellerini yapsın yapmadın, nafileleri ben bilmem. Ama 1000 hasenen sabit var mı? Var. Yeter ki dinden çıkmadıktan sonra, ehli sünnetten çıkmadıktan sonra. Ehli sünnetten çıkarsa itikatta hiçbir ameli kabul edilmez. Sonra ve immâte mâ beyne ve beyne şabanel kabili, bu Şaban ile önümüzdeki Şaban arasında ölürse, eceli geldi, bu sene kıldı, 3 gece, bu gece, yarın gece, öbür gece. Sonra kılamadı. Ama sonra zaten kılmıyorsun. Sadece 3 gece kılınıyor bu. Bir daha sene kılamadı. Bir daha seneye 27'ye varmadan ölürse mate şehiden, şehit olarak ölür. Zaten ümmetimin ekserisi yatağında ölen şehitlerdir buyuruyor. Ve dehalel cennete min eybâmişâ, cennete hangi kapıdan dilerse o kapıdan, 8 kapıdan açılacak girer. Ve yekûn rafîkâ İsa aleyhisselam, artık sırrı nedir? Cennette de komşusu kim olur? Hani böyle Türkiye'de de var ya, işte adam yalıyı satıyor, Urla'da diyor, yalım var diyor, işte yalının parasını falan konuşurken diyor ki, yanında da Ali Koç'un diyor yalısı var. Değil mi? Dünyada öyle. İşte Sarıyer'de, Yeni Gün'de o zaman diyor Tansu Çiller'in yalısının yanında falan. Değil mi?
Bize ne yani? Bizde hiç alakalı bir şey konuşmuyorum şu an. Ama cennette de köşkler falan var ya, yanında kim var diyorlar biliyor musun? Kimisi İbrahim Aleyhisselam'ın köşkünün yanında köşkü var. Ki bu namazı kılanın da Rafiki cennette komşusu İsa Aleyhisselam olacak. Cennette böyle Eyüp Aleyhisselam'ın komşusu var, peygamberler, 224 bin peygamber. Tabii ki komşusu da bir tane komşusu olmaz o. Ona göre yakınlık derecesine göre Allah cümlemize Enbiya-i İzam ve Resulü Fiham aleyhim salavatül mennan hazaratıyla cennette refakatler nasip eylesin. En büyük şefiimizi ve rafikimizi Muhammed Mustafa eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi sellim. Bu namaz böyle bir namaz.